Sorumuzda şöyle bir şey yapalım. Buraya x diyelim. Yani alfa artı x'i 180 derece bulmuş olalım. Bir doğru açı olduğu için. Z kuralından x'i buraya alalım. Bunlar birim kare olacağı için 1, 1, 1'dir ve burası da 1'dir. Şimdi dikkat ederseniz alfa artı x 180 olmuş oldu. Alfa 180 eksi x olmuş oldu. Tanjant alfa bizden istenilen tanjant 180 eksi x olmuş oldu. Tanjant 180 eksi x ikinci bölgede tanjant eksidir. 180 olduğu için isim de değiştirmez. Eksi tanjant x diyebiliriz. Şeklimize baktığımızda tanjant x'in karşı bölü komşudan 4 bölü 1 olduğunu görüyoruz. Yani 4 olduğunu görüyoruz. O halde tanjant alfayı eksi 4 olarak buluyoruz. Doğru cevabımız eksi 4. Bize soruda tanjant alfa çarpı kotanjant beta soruluyor. Şimdi tanjant alfa ile kotanjant beta'nın değerlerini bulmaya çalışalım. Örneğin buraya x diyelim. Bu güzel bir taktiktir. Dikkatli izleyin. Z kuralından burayı da x olarak yazabilirim. Şimdi bunlar birim kare ise her tarafına 1 yazabiliriz bunların. 1, 1, 1. Dikkat ederseniz alfa artı x'i 180 oldu bir doğru açı olduğu için. Alfa 180 eksi x oldu. Tanjant alfa tanjant 180 eksi x'tir. Tanjant 180 eksi x ise eksi tanjant x'tir. Tanjant x'i bakıyoruz arkadaşlar karşı bölü komşudan. Karşısı 3, komşusu 2, 3 bölü 2 olarak buluruz. Yani tanjant alfayı eksi 3 bölü 2 olarak bulduk. Aynı şekilde buraya y diyelim. Z kuralından burayı da y olarak yazabiliriz. Onu da şu kenarda yapayım. Beta artı y eşittir 180. Beta eşittir 180 eksi y. Kotanjant beta ise kotanjant 180 eksi y'dir. Bu da bana 180 eksi y ikinci bölgededir. İkinci bölgede kotanjant eksi eksi kot y'dir. Kot y'yi de komşu bölü karşı yapabiliriz. Dikkat ederseniz komşumuz 1, karşımız 3, 1 bölü 3. Kotanjant y de eksi 1 bölü 3 oldu. Şimdi bunları çarpalım beraber. Tanjant alfa yerine eksi 3 bölü 2 çarpı kotanjant beta yerine de eksi 1 bölü 3 yazabiliriz. 3'ler sadeleşti, eksiler sadeleşti. Aradığım cevap 1 bölü 2'dir.
Soruda verilenleri şeklimizin üstüne yerleştirelim. 4 çarpı DE'nin 3 çarpı EB olduğu söyleniyor. Yani DE gördüğümüz 3K ise EB gördüğümüz 4K'dır. Ama ben burada şöyle bir şey yapacağım. Bize verilen BD 3K ve 4K'nın olduğu yerler bir kare köşegeni olduğundan karenin kenarı ile köşegeni arasında kök 2 oran vardı hatırlarsanız. O yüzden ben buraya diyeceğim ki 3 kök 2 olsun. Buraya da 4 kök 2 olsun. Yani 3K ve 4K'yı 3 kök 2'ye 4 kök 2 olarak yazdım. Ve ben buradan bir dikme indireceğim. Karenin köşegeni olacağından burası 45'tir. Doğal olarak burası da 45'tir. 4 kök 2'yi de 4 4 olur. Dikkat ederseniz karenin köşegenine komple 7 kök 2 dediysem bir kenarda ne olmuş olacak benim artık? 7 olmuş olacak. Yani burasına da 3 kalmış olacak. Pisagor teoremine göre burası 5 olmuş olacak. Soru benden sinüs alfa istiyor. Sinüs ne demekti? Karşı bölü hipotenüs. Karşımız 4. Dikkat ederseniz üçgenimizde. Hipotenüsümüz de 5. Aradığımız cevap 4 bölü 5 olmuş oluyor. Bizden soruda kotanjant alfa isteniyor. Kotanjant sonuçta bir oran olduğundan arkadaşlar yanda verilen verileri şeklimizin üstüne yerleştirirken sayıları kullanabiliriz. Örneğin 3 çarpı AE 2 çarpı EB dediğine göre EB'yi 3 birim, AE'yi de 2 birim alabiliriz. Yani burayı 2 birim, burayı 3 birim. Bu bir kare olduğundan burayı da 5 birim olarak alabiliriz. Örneğin bu açıyı x diyelim, bütünlerini kullanalım. 2 iç kendisine komşu olmayan 3. dış açıya eşitti. Yani burası da ne olur? 90 artı x olması için x olur. Şimdi alfa artı x 180. Alfayı çekelim. 180 eksi x. Kotanjant alfa neye eşit olmuş oldu? Kotanjant 180 eksi x'e eşit olmuş oldu. Kotanjant 180 eksi x, 180 eksi x ikinci bölge. İkinci bölgede kotanjant ne? Eksi 180 olduğu için isim de değiştirmeyecek. Yani eksi kot x yazabiliriz. Hemen dik üçgenimizden kotanjant x'e bakalım. Soruda verilenleri inceleyelim. O2C 3 tane O1C diyor. Yani O1C'ye 1 birim dersem O2C'nin 3 birim olduğunu söylüyor. O1C küçük çemberin yarıçapının 1 birim olduğundan bahsediyor. O2C ise büyük çemberin yarıçapının 1 birim olduğunu söylüyor. Çemberlere dikkat ederseniz A ve B noktalarında teğet olduğu bildirilmiş. O halde biz yarıçaplarımızı teğetle birleştirelim. Örneğin burayla ve O2'den de A'ya bir doğru parçası çizelim. Yani yarıçap çizelim. Dikkat ederseniz değdiği noktalarda dikti arkadaşlar. O halde o zaman burası 1, burası da 3. Şimdi şu şekilde bir hamle yapmak istiyorum soruyla ilgili. Buradan A1 AB'ye bir paralel doğru çizmek istiyorum.
Bu çizdiğim doğru bana sorunun çözümünde çok kolaylık sağlayacak. Örneğin burası 1 olmuş oldu. Burası 2 olmuş oldu. Burası 90. Şimdi şuraya dikkat ederseniz bakın 90 var, alfa var. Ben şuraya teta dersem burası da paralellikten 90. Alfa artı teta 90 olacağı için 90 var, teta var. Burası mecburen alfa olmuş oldu. Şimdi şu üçgende Pisagor bağıntısı yapalım. 4'ün karesi 16. 2'nin karesi 4. 16 eksi 4 12. Şurası da 2 kök 3 olmuş oldu. Tanjant alfa bizden isteniliyordu. Tanjant alfa karşı bölü komşu demek. Karşımız 2, komşumuz ise 2 kök 3'tür. 2 bölü 2 kök 3'ten 1 bölü kök 3 aradığım cevaptır. Şeklimizi inceleyelim. Şeklimizi incelemeden önce DG'nin GF'ye eşit olduğunu da unutmayalım. Örneğin buraya K dersek burası da K olmuş olur. Örneğin bu açıya teta diyelim. 90 alfa teta 180 olmuş oldu. Yani alfa artı teta 90 olmuş oldu. O halde bu açı da alfa olmuş oldu. O halde bu açı teta olmuş oldu. Devam edersek bu açı alfa olmuş oldu. Bu açı da teta olmuş oldu. Bizden bu arada unutmayalım kotanjant alfanın ne olduğu soruluyor. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu bir kare olduğu için bunun dört kenarı da birbirine eşittir. Şimdi 1 numaralı ve 2 numaralı üçgenlere dikkat etmenizi istiyorum. 1 ve 2 numaralı üçgenlere dikkat ettiğinizde açılarının 90 alfa teta, 90 alfa teta ve 90'larının M'yi gördüğünü görüyoruz. Yani aynı kenarı gördüğünü görüyoruz. Bu ne demek? 1 ve 2 numaralı üçgenlerin eş olduğu anlamını taşıyor. Yani burada alfa K'yı görüyorsa o zaman burada da alfa K'yı görecek. Ya da burada teta 2K'yı görüyorsa burada da teta 2K'yı görecek. Artık ben 1 numaralı üçgenden kotanjant alfayı çıkartabilirim. Kotanjant alfa komşu bölü karşıdır. Bakıyorum alfamın komşusu 2K, karşısı K. Kotanjant alfa eşittir 2K bölü K'dan 2'dir. Doğru cevabımız 2. Sorumuzda çeyrek birim çember demiş. O halde merkezden yüzeye çizilen her şey yarıçapsa OA'nın 1 olduğunu görüyoruz. Şimdi biz OBA üçgenine göre örneğin sinüs alfayı yazalım. Sinüs alfa AB bölü 1'dir. Ve AB'nin sinüs alfa olduğunu görüyoruz. AB sinüs alfa. Şimdi aynı mantıkla kosinüs alfanın OB bölü 1 olduğunu görüyoruz. OB'yi de kosinüs alfa şeklinde ifade edebiliriz. O halde bakın O'dan C'ye kadar olan yer 1 birimse BC'ye de 1 eksi kos alfa kalmış olur. Şimdi bizden soru alan ABC'yi istiyordu. Alan ABC'yi ise şu şekilde ifade edebiliriz. Bir dik üçgenin alanı soruluyor. Yani dik kenarlarının çarpımının yarısı soruluyor. Bölü 2.
Şimdi o halde doğru cevabımız sin alfa çarpı 1 eksi kos alfa bölü 2. Ben bu soruda bir şey bildirmek istiyorum size. Dikkat ederseniz bakın diğer sorularda artık uğraşmazsınız. Hipotenüsü size 1 olarak verilen bir üçgende bu açıyı alfa dersek her zaman burasını kos alfa, burasını da karşısını da sin alfa olarak isimlendirebilirsiniz. Çünkü sin kare alfa artı kos kare alfa 1'dir. Yani neden bunu gösteriyoruz? Bir dahaki karşınıza çıktığı zaman burayı kos alfa yatayı, dikeyi de sinüs alfa olarak isimlendirebilirsiniz. Sorumuzda önce verilenleri inceleyelim ve şeklimizin üstüne yerleştirelim. Dikkat ederseniz DC 3BD o da eşittir 3 demiş. Örneğin ben BD'ye 1 birim dersem DC 3 birim olmuş olur. Şimdi soruda bizden ayrıca alan ABD'yi soruyor. ABD üçgenin alanını bulmaya çalışacağız. Devam edecek olursak şimdi Adana Denizli Ceyhan üçgenine göre tanjant alfa AD bölü 3'tür. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 3 tan alfa eşittir AD'dir. AD 3 tan alfadır. Artık ben ABD üçgeninin alanını bulabilirim. Neden? Çünkü ABD üçgeni bir dik üçgen ve dik üçgenin dik kenarlarını buldum. 3 tan alfa çarpı 1 bölü 2 yani 3 bölü 2 tan alfa aradığımız cevap. Soruda verilenleri inceleyelim. ABC'nin eşkenar üçgen olduğu bildirilmiş. DC'nin 2BD olduğu söylenmiş ve soruda bizden tanjant alfa isteniyor. Ben şöyle bir şey yapacağım. BD'yi 2 birim seçeceğim. BD 2 birim olursa DC 4 birim olmuş olur ve eşkenar üçgen olduğuna göre buralarda 6 birim 6 birim olur. Eşkenar üçgenlerde ne yapıyorduk? Tepeden bir dikme indiriyorduk. Bir dikme indirmek istiyorum. Ve burası 60 derece. Burası 30 derece. 96'yı görüyorsa 33'ü görür. Burası 3 kök 3'ü görür. Toplam 4 birimdi. Burası da 1'i görür. Ben şuraya x dersem eğer alfa artı x 180 olmuş oldu. Alfa 180 eksi x olmuş oldu. Tanjant alfa ise tanjant 180 eksi x olmuş oldu. Bu da dikkat ederseniz 180 eksi x ikinci bölgede olur. İkinci bölgede tanjant eksidir ve 180 olduğu için de isim değiştirmeyecektir. Eksi tanjant x'tir. Hemen tanjant x'e bakalım arkadaşlar. Karşı bölü komşu yapalım üçgenimizde. 3 kök 3 bölü 1'den 3 kök 3'tür. Eksi 3 kök 3 yani tanjant alfa eksi 3 kök 3'tür. Aradığımız cevap eksi 3 kök 3.
Sorumuzdaki verilenleri incelediğimizde burada görmemiz gereken en önemli şey hava aracının 60 saniyede 180 derecelik bir yayı tamamen geçmesi ve izlemesidir. Yani 60 saniyede 180 derecelik bir yayı izlemişse örneğin 1 saniyede kaç dereceyi geçiyor ona bakalım. 3 derece gelir çünkü 60'ta biri, burada da 60'a böldüm 3 derece. Yani bu ne demek? Örneğin hava aracımız buradan buraya geldiğinde 15 saniyelik süre içinde 45 derecelik yerini geçmiştir bu yayın. Aynı mantıkla 40 saniyeden 60 saniyeye kadar 20 saniye geçer ve burada da 60 derecelik bir yayı geçmiştir buradan buraya gelirken. Şimdi bir diğer dikkat etmemiz gereken soruda bize diyor ki kaplanın durduğu yer çemberin merkezi. O halde hatırlarsak çemberde açı bilgilerimizden merkez açı bilgilerimiz vardı. Gördüğü yayın kendisiydi. O halde burası 45 derece. O halde de burası 60 derece olarak isimlendirebiliriz. Ayrıca ne yapmış? Ağaçların boyunu vermiş. Burası 6 metre. Burası da 18 metre olarak verilmiş. Soruda bize kaplanın ağaçlara olan uzaklıkları toplamı soruluyor. Gelin biz bunu sizinle daha güzel olacak şekilde aşağıya iki boyutta çizmeye çalışalım. Şimdi şöyle, burası 1 numaralı ağacın olduğu yer olsun. Burası da 2 numaralı ağacın olduğu yer. Burası 6, burası 18. Burasını 60 derece olarak bulduk. Burasını 45 derece olarak bulduk. Doğal olarak burası 30 olmuş oldu. 60, 18'i görüyorsa 30, 6 kök 3'ü görür. Kaplanımız burada. Burası da 45 derece. Burası da ikizkenar dik üçgenden 6 olmuş olur. Ve kaplanın ağaçlara olan uzaklıkları toplamı 6 kök 3 artı 6 olarak bulunur. Şıklarda da bunu 6 parantezinde kök 3 artı 1 şeklinde yazabiliriz. Sorumuzu inceleyelim. Örneğin bu açıyı y olarak isimlendirelim ve x artı y toplamı 90 derece olsun. Devam edelim. X artı y 90 ise örneğin buraya baktığımızda buranın da y olması gerekiyor. Çünkü bu bir kare. Köşeleri 90'ar derece. Ve ayrıca şunu keşfettik. Y, y ikizkenarlarını yakaladık. Taban açıları birbirine eşitse bu bir ikizkenar üçgendir. Yani FC FD'ye eşittir. O zaman bizim yapmamız gereken ikizkenar üçgen gördüğümüzde tepeden dik indirmekti. Tepeden dik indirdiğimizde dikkat ederseniz burası 90 sa y ise burası x olmuş olur. Aynı şekilde açıortay olacağından burası da x olmuş olur. Hatta bir ikizkenar üçgende tepeden indirilen yükseklik hem açıortay hem de kenar ortaydı. Örneğin burası k kadarsa burası da k kadar. Bu bir kare olduğu için buraya da 2k diyebilirim. Şimdi bundan sonra yapmam gereken mavi boyalı üçgende bir bağıntı yazmak istiyorum. Örneğin tanjant x'in AE bölü 2K olduğunu yazabilirim. AE kenarına ihtiyacım var çünkü. Peki hocam neden AE kenarına ihtiyacım var? Çünkü o üçgenin alanını bulabilmek için dik kenarlarının çarpımının yarısı yapmalıyım. Bir dik kenarını 2K biliyorum. AE'yi bilmiyordum. AE'yi de bulmuş oldum. Şimdi aynı şekilde şu indirdiğimiz yere de G olarak isimlendirirsek kotanjant x'i yazmak istiyorum FGC üçgeninde. Kotanjant x komşu bölü karşıdan FG bölü K'dır. O halde burası da K çarpı kotanjant x de FG'dir. Yani burası K çarpı kot x oldu. Burası da 2K tan x oldu. Şimdi soru bizden neyi soruyordu ona bakalım. Soru bizden mavi boyalı üçgenin sarı boyalı üçgene oranını istiyordu. Hocam mavi boyalı üçgeni nasıl bulabilirim? Dik kenarlarının çarpımının yarısı yapabilirim. Yani 2K çarpı tan x çarpı 2K bölü 2. Bölü sarı üçgene bakalım. Sarıda da taban çarpı yükseklik yapabilirim. Tabanım 2K. Yüksekliğim K çarpı kot x bölü 2. Bu ikileri götürebilirim. Bu 2 ile de şu 2'yi götürebilirim. K'ları da götürebilirim dikkat ederseniz. Ne olmuş oldu? 2 tan x bölü kotanjant x olmuş oldu. Şimdi burada kotanjant x yerine de ne yazabiliyordum? 1 bölü tan x yazabiliyordum. Çünkü tan x çarpı kotanjant x 1 oluyordu. O halde o tan x'i de ters çevirirsek aradığımız cevap 2 tan kare x olur. Mavi boyalı üçgenin sarı boyalı üçgene oranı. Doğru cevabımız 2 tan kare x. Soruyu çözmeden önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. ABCD ikizkenar yamuğu bir teğetler dörtgeni ise burada şu geçerlidir. AB artı DC yandakilerin toplamı alttaki ve üsttekilerin toplamına eşittir. Yani AD artı BC'ye. Bu bilgiyi kullanarak sorumuzu pratik bir şekilde çözeceğiz. BC'nin 4AD olduğu söylenmiş. AD'yi 2 birim olarak yazarsak örneğin BC'nin 8 olması gerekiyor. Ve 8 artı 2 10 sa AB artı DC'nin de 10 birim olması gerekiyor. Dikkat edersek soruda buna ikizkenar yamuk olduğunu söylüyor. Örneğin burasının da 5 birim, burasının da 5 birim olduğunu görüyoruz. Ve ikizkenar yamukta ne yapıyorduk? Hemen tepeden birer dikme iniyorduk. Bir tane buradan, bir tane de buradan dikme inebiliriz.
Ve ne biliyorduk biz? Burası 2 birimse burası da 2 birim oluyordu. Ve ikizkenar yamukta sağ ve sol, yani buradan buraya kadar olan yerle buradan buraya kadar olan yerin birbirine eşit olduğunu biliyorduk. 2 birim buradaysa 6 birim kaldı. 3 birim burada, 3 birim de burada olmuş olur. Ve 3 var, 5 var. Pisagor bağıntısına göre burası 4 olur. Soru bizden tanjant alfayı sormuştu. Tanjant alfa eşittir 4 bölü 3 aradığımız cevap. Soruda bize bir çeyrek çember, bir de kare verilmiş. Örneğin ben karenin bir kenarını bir birim olarak alayım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Örneğin AC köşegenini çizdiğimizde bu bir kare olduğuna göre kök 2 katı olacağı için AC'yi kök 2 buluruz. Kök 2 aynı zamanda karenin bir köşegeni olduğu gibi çemberimizin de, çeyrek çemberimizin de yarıçapı olmuş oldu. O halde AC bir yarıçapsa merkezden yüzeye çizilen her doğru parçası yarıçaptı. AE de bir yarıçaptır. Yani o da kök 2'dir. Şimdi soru benden tanjant alfayı soruyor. Ben Z kuralından o alfa açısını buraya alabilirim. Ve Adana, Denizli, Edirne üçgenine göre orada bir dik üçgenim var. Karşı bölü komşu yapabilirim. Karşısı 1, komşusu da kök 2. Aradığımız cevap 1 bölü kök 2. Soruda verilenleri şeklimizde uygulamaya çalışalım. Bunun bir ikizkenar üçgen olduğu söyleniyor. İkizkenar üçgen gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Her zaman tepeden bir dikme indiriyorduk. Hatta bu tepeden indirdiğimiz yükseklik hem açıortay hem de kenar ortaydı. Şimdi dikkat ederseniz BC 8 birimdi. 4 birim 4 birim bölmesi için buranın 1 birim, buranın da 4 birim olması gerekiyor. Adana, Bursa, Denizli üçgeninde dikten dik indiğine göre Öklit bağıntısı yapabilirim. 4 çarpı 1, şu indirdiğim kenarı da F dersem AF'nin karesi olması gerekiyor. Yani AF'nin 2 olması gerekiyor. Soru bizden kimi sormuştu? Tanjant alfayı sormuştu. Arkadaşlar dik üçgenimizden tanjant alfayı bulabiliriz. Karşı bölü komşu 2 bölü 4, 1 bölü 2 aradığımız cevap. Sorumuzda bizden BD uzunluğunu bulmamız isteniyor. Açılarımızı yerleştirelim. Örneğin burasına teta demek istiyorum. Alfa artı teta 90 derece olmuş oldu. Burasına tekrar o zaman alfa diyebiliriz. Burasına da teta diyebiliriz. Şimdi Adana, Edirne, Denizli üçgeninde ben sinüs alfayı AD bölü 1 olarak yazabilirim. O halde sinüs alfa eşittir AD olmuş oldu.
Devam ediyorum. Adana Bursa Ceyhan üçgeninde ise kosinüs alfayı komşu bölü hipotenüsten AB bölü 2 şeklinde yazabilirim. 2 kos alfa da o halde AB olmuş olur. Şimdi verilenleri şeklimizin üstünde bulduklarımızı yerleştirelim. Bu AD sinüs alfa olmuş oldu. Bu AB de 2 kos alfa olmuş oldu. O halde şu BD kalan yer BD ne olmuş olur? 2 kos alfa eksi sinüs alfa olur. Bu da aradığımız cevaptır. Ben size bu soruda bir bilgi daha vermek istiyorum. Hipotenüs uzunluğu 1 olan üçgenlerde, örneğin burası 1 oldu. Buradaki açıya alfa derseniz hemen karşıdakine sinüs alfa, komşudakine de kosinüs alfa yazabilirsiniz. Bu pratik bilgi de aklınızda bulunsun. Örneğin benim uğraştığım gibi burada uğraşmazsınız ve hız kazanmış olursunuz. Verilen çemberlerin yarıçaplarını isimlendirelim. Örneğin O2 merkezli çemberin yarıçapı R olsun. Doğal olarak merkezden yüzeye çizilen her doğru parçası yarıçapsa O2E de R'dir. O1 merkezlinin yarıçapını da A olarak isimlendireyim. Şimdi burası da A olmuş olur. Dikkat ederseniz büyük çeyrek çemberin, A merkezli büyük çeyrek çemberin yarıçapı da 2A olmuş oldu. Yani A'dan B'ye çizdiğim de 2A olmuş oldu. Ben şimdi şöyle bir dikme indirmek istiyorum. Buradan bir dikme indireceğim. Burası R ise burası da R olmuş oldu. Burası da A eksi R olmuş oldu. Buna da H diyeyim. Dikkat ederseniz şimdi büyük çeyrek çemberin yarıçapını 2A olarak bulmuştum. Şimdi orayı birleştiriyorum. Şu küçük çemberin yarıçapı olduğu için R, burası da 2A eksi R oldu. Şimdi dikkat ederseniz ben burada bir Pisagor eşitliği yazmak istiyorum. Yani şu 1 numaralı üçgen diyelim bu üçgene. Şu üçgene de 2 numaralı üçgen diyelim. 1 numaralı üçgende h kareyi verecek olan bağıntı a artı r'nin karesinden, h kareyi verecek olan bağıntı birinci üçgende a artı r'nin karesinden a eksi r'nin karesinin çıkartılmasıyla bulunur. İkinci üçgende ise tekrar h kareyi verecek olan bağıntı 2a eksi r'nin karesinden r'nin karesini çıkarmakla bulunabilir. Bunların ikisi de h kareye eşit oluyorsa ben bunları birbirlerine eşitleyeyim. Yani a artı r'nin karesi eksi a eksi r'nin karesi eşittir 2A eksi R'nin karesi eksi R'nin karesi. Şimdi iki kare farkından nasıldı iki kare farkı? A x kare eksi y kareyi x eksi y çarpı x artı y şeklinde yazabiliyorduk. Yani önce bunları bir toplayalım. Çarpı bir de çıkartalım. Eksi a artı r eşittir. Aynı şekilde burada da yapalım. Önce bir toplayalım. Bir de çıkartalım. Şimdi biraz düzenleyelim. Burada R'lerin gittiğini görüyoruz. Burası 2A. Çarpı burada da A'ların gittiğini görüyoruz. 2R. Burada 2A çarpı 2A eksi 2R. 2A'ları da eve götürebiliriz. Çünkü bunlar pozitif uzunluk değerleri. 2R eşittir 2A eksi 2R'yi bulduk. Yani 4R'nin 2A'ya eşit olduğunu bulduk. Yani 2R'nin A olduğunu bulduk. Şimdi soru bizden ne istiyordu? Soru bizden kosinüs alfayı istiyor. Kosinüs alfa 1 numaralı üçgene bakarsanız komşu bölü hipotenüs bağıntısından A eksi R'nin A artı R'ye olan oranıdır. Ben her A gördüğüm yere burada buldum ne yazabilirim? 2R. R bölü 3R yani 1 bölü 3 aradığımız cevap. Kitabımızda bulunan güzel örneklerimizden bir tanesi. Çözümümüzü dikkatli bir şekilde takip edelim. Öncelikle bu bir ABCD karesi olduğu için karenin dört kenarına da eşitlik ifadesini koyabiliriz. Şimdi burada bir ODA üçgeni var. Ben bunların kenarlarını isimlendirmek istiyorum. Örneğin OA kenarı A birim olsun, OD kenarı da B birim olsun. Burada hipotenüsü karenin bir kenarını gören bir ODA üçgeni var. Ben bu üçgene eş olarak, yani bu üçgenin aynısını karenin DC kenarını hipotenüs kabul eden ve AB kenarını da hipotenüs kabul eden iki üçgen daha eklemek istiyorum. Ama bu ODA üçgenine eş olacak şekilde. Peki eş üçgense bunu nasıl yapabilirim? Örneğin açı açı eşliğinden faydalanabilirim. Buraya x diyeyim, buraya y diyeyim. Burası 90. O halde burası x olur. Bakıyorum bu üçgenimde x'in b'yi gördüyse buradaki üçgenimde b'yi görmeli x. Buradaki üçgende de y a'yı görmeli. Bir tane de buraya çizmek istiyorum. Aynı şekilde burası gene 90, burası gene y, burası x olmuş oldu. Açı açı eşliğinden buradaki x b'yi görüyorsa buradaki x de b'yi görecek. Buradaki y a'yı görüyorsa buradaki y de a'yı görecek. Şimdi ben 3 tane eş üçgen oldu bu şekilde. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane de burada oluşmuş oldu. Şimdi bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Dikkat ederseniz O'dan B'ye çizilen, yani OB bir yarıçaptır. Neden? Merkezden yüzeye çizilen her doğru parçası yarıçaptır. Ben bir tane de OC çizmek istiyorum. Bir yarıçapta O'dan C'ye kadar olan bir yarıçap çizmek istiyorum. Yani örneğin bu R kadarsa bu da R kadar. Şimdi bu indirdiğim, örneğin burayı F noktası olarak isimlendireyim. Örneğin burayı da K noktası olarak isimlendireyim. OCF üçgenine baktığımızda bir kenarı A artı B, B hipotenüsü yarıçap. O halde bir de OBK üçgenine baktığımızda bir kenarı A artı B, bir kenarı yarıçap, hipotenüsü yarıçap. O halde dikkat ederseniz Pisagor bağıntısına göre üçüncü kenarların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani bu ne demek ki oluyor? A'nın B'ye eşit olması demek. Yani diğer bir deyişle OKB üçgeni ile OCF üçgeninin eş olması demek. A'nın B'ye eşit olduğunu bulduk. Soru bizden tanjant alfayı istiyordu. Tanjant alfa dediğimiz A bölü A artı B. Bunu nereden bulduk? OKB üçgenine bakarsanız bu alfanın karşısı A, komşusu da A artı B. O halde ben B gördüğüm her yere de A yazabilirim. A bölü 2A'dan 1 bölü 2 aradığım cevaptır.